Yeni enerji arayışında fotonik geçişe dayalı, zıt kutuplu fotonik geçişlere dayalı enerji arayışında, fizikte yeni bir enerji arayışında, fotonlara dayalı, renge dayalı yeni bir enerji arayışında daha önce yayınladığım video ve resimlerin arka fon resmini kahverengi yaptım. İki tanesinin. Anlamanızı daha kolaylaştırmak için üçgen ve üçgen içinde üç tane üçgende gözüken renk döngüsünde bu seriyi bağlamaya çalıştım. Renk serisini bu prizi bağlamaya yapmaya çalıştım. Bir anlatım kolaylığı açısından bu üçgen olmak zorunda değil. İki boyutlu bir desen olmak da zorunda değil. Kablo, fiber kablo, altın düzenekleri ya da düz yüzeyler de olabilir. Üçgende anlamanızı kolaylaştırmak için bu enerji akışının kutuplarını daha basit olsun diye böyle gösterdim. Üçgeni elimle çizdim. Bedava bir programda elimle çizdim. Bir sürü çizgi oluştu. İçinde 3 tane <coughs> merkeze 4 tane, 3-4 tane gereksiz çizgi. Etrafında da 3 tane gereksiz çizgi oluştu. Onları silemedim. O gereksiz çizgileri saymayın. Üçgen, üçgenin içinde de 3 tane üçgendir. Birkaç tane bu gereksiz çizgileri silemedim. Çünkü silecek programım yok. Param da yok. Bir üçgendir. Üçgenin içinde de üçgen olarak eşit dağılmış 3 tane renktir. Gereksiz çizgilerin silinmesi gerekiyordu. Silecek programım yok. Onu da satın alacak param yok. Ancak bu kadar çizebildim. Bu yeni enerjiyi, fotonik enerji akışı, bunu iki kutuplandırmak, isterse mavi beyazdan kutuptan siyah beyaz kutupa, isterseniz kırmızı beyazdan siyah beyaz kutba ya da kırmızı beyazdan kırmızı siyah kutba, isterseniz mavi siyahtan efendime söyleyeyim mavi beyaza ya da siyah beyazdan mavi beyaz kutba, hangi kutuptan hangi kutba bağlayacağınızı da artık kendiniz düşünürsünüz. Burada da kahverengi farklı bir ögedir. Işık ögesinde de tamamen farklıdır. Kahverengi de bu şekilde olur. Bunu da sonra açıklarım. Kahverengi ögesini de sonra açıklarım. Burada fon rengini değiştirdim. Daha iyi anlamanız açısından. Burada gözüken bu çizgiler var ya, bu çizgiler. Bu çizgiyi silemedim. Silecek programım yok. O da para istedi. Silemedim. İşte bu çizgilerin olmaması lazım. Şurada çizgiler var ya, bir sürü çizgi var. O çizgilerin silinmesi lazım. Bu çizgi olmaması lazım. Bu çizginin olmaması lazım. Bu çizgiyi silmek lazım. Yani temiz temiz bir şekilde üçgen çizip içine de 3 tane üçgen çizecek programı satın alacak param yoktu.
Telefonumda da kalemli telefon değil, parmaklarımla ancak bu kadar çizdim. Üçgeni bile parmaklarımla çizdim. Bedava bir programdan işte. Param yok. Sigara param bile yok. Ancak bu kadar çizebildim. Anlayın. Bir tane üçgen, üçgenin içinde üç tane renkli üçgen. Bu kadar. Merkezde birleşiyorlar. Ama bu anlatım kolaylığı açısından üçgen olmak zorunda değil yani. Bunu fiber kabloda deneyebilirsin, altında deneyebilirsin, düz yüzeylerde deneyebilirsin. Manyetizmayı renklendirerek deneyebilirsin. Işık, enerji ışıklarında, lazer ışıklarında bu prizleri yapmayı deneyebilirsin. Tamam mı? Teşekkürler.